Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Onur Erdi. Bir Medya Gama programıyla tekrar karşınızdayız. Yanımda Sude Hanım var ama ben Sude Hanım'ı telefonla arayıp çağıracaktım. Ne olduysa anlamadım. Ama Sude Hanım burada, ben yine de aramak istiyorum. Çünkü Sude Hanım yanınızdaysa bile yine aramak zorundasınız. Yanınızdayken bile iletişim kurmak çok zor oluyor.
Telefon numaramı vermedim ama.
Telefon numaram bende zaten vardı. <laughs>
<laughs>
Evet, birazdan programımız başlayacak. Biraz seni tanıyalım Sude. Ondan sonra çok inanılmaz bir program seni bekliyor.
İsmim Sude. 14 Şubat 2003 doğumluyum. Burcum Kova. Kastamonluyum. Annem Sinoplu. Başka bu kadar. <laughs>
Ne yapıyorsun peki? Sen ne iş yapıyorsun? Nesin sen Sude?
Video çekiyorum. Video üretiyorum.
Tamam.
Arabalarla. Bu şekilde.
Evet, Tofaş'ı çok seviyorsun sanırım.
Tofaş'ı seviyorum. BMW'yi seviyorum. <laughs> Merso'yu seviyorum.
BMW mi Tofaş mı?
<laughs> BMW.
<laughs> O kadar da değil canım, BMW varken Tofaş falan.
Tofaş, sıkıldım artık Tofaş'tan ya. Böyle sektirip sektirip duruyor.
Ha, sektirdiği için sıkıldın.
Evet, midesi bulanıyor.
Ya bu kadar güzel bir kadın Tofaş'a aşık. Yani zor şeyler gerçekten, helal olsun.
Aslında şaka yapıyorum. Tofaş'ı da seviyorum ama BMW bir üstü ama yani.
<laughs> Tabii BMW bir üstü değil, çok üstü BMW.
BMW yani. <laughs> Çok üstü.
Aynen.
<laughs> Mesela egzozu falan oluyor ya, çok hoşuma gidiyor.
Bir üstü değil yani.
Arabanın egzozu çok.
Oo. Peki Tofaş'a BMW motoru taktıkları doğru mu?
Evet.
Şaka yapıyorsun.
O neydi ya, ismini unuttum. Bir şey takıyorlardı arabanın ön kısmına ya. Unuttum ama onu.
Sude'yle konuştuğumuz muhabbetlere bakar mısınız? Tofaş'a BMW motoru takmak doğru mu?
Arabanın şeyi artıyordu. Hız beygiri falan artıyordu. Güzel. Bak burada Tofaş dövmesi var.
Hı. Şaka yapıyorsun. Gerçekten Tofaş dövmesi var.
Ama sildireceğim.
Sildireceksin. Neden? Aşkınız bitti mi Tofaş'ta?
Ya aşkım bitmedi de şey komik duruyor biraz, o yüzden sildireceğim.
BMW mi geçeceksin yoksa?
Yok, komple sildireceğim. <laughs> Ama çok güzel değil mi?
Sana sorular aldım ben. Senin için sorular hazırladık. Sana sorular sorulmuştu zaten, paylaşım yapmıştın. Yani hayatımda böyle bir şey ilk defa görüyorum. 10 dakikada 1000 soru nasıl gelebilir? <laughs> Gerçekten çok fazla soru vardı. Ne olduğunu anlamadım.
Ben takipçilerime aşığım, onlar da bana aşık. Çok seviyorum onları.
Evet, sana çok fazla aşıklar.
Gerçekten. Ben de onlara.
Çok zor sorular da vardı. <laughs> Seçmek zor oldu.
Evet.
Biraz aşkı abartmış olabilirler. <laughs>
<laughs> Ama hepsi çok yakışıklı değil miydi?
Biraz.
Ben bazen bakıyorum biliyor musun, yakışıklı değiller mi?
Ha, yakışıklı mı değiller mi diye.
Yakışıklılar mı? Evet.
Yakışıklara cevap veriyor musun?
Arada sırada esmer olup yakışıklı olanlara cevap veriyorum bu arada.
Evet, biz de öyle tanıştık.
<laughs>
<laughs> Biz de öyle tanıştık. O zaman.
Yani esmer olacak, şöyle şurasına top sakalı falan olabilir. Çizik olsun, burasında çizik falan olsun. Hemen cevap ver.
Ha, sen böyle şeyleri de seviyorsun.
Tabii ki de keko seviyorum ben. <laughs>
Tofaş'tan anlamalıydım. Tofaş'tan anlamalıydım.
Neyse, Tofaşçılar şimdi beni linçleyecek falan, çok sıkıntı. Neyse, hiç girmiyorum. Evet, sorularımıza başlıyoruz.
Nasıl?
Sana güzel sorular geldi. Ben aralarından seçtim. Daha çok böyle güncel olan sorular.
Şu an daha çok gelmişti.
Evet, çok fazla soru vardı.
Son kapatmadan tekrar bakalım ben.
Bakalım. Bence sadece soru cevap şeklinde bir program daha yapalım. Sadece soruların olsun. Böyle soru cevap, soru cevap şeklinde.
Tamam. Tamam.
Tamam, okey. Shell videosunu niye kaldırdın demiş. Aa, Shell videosu senin şey, petrolde bayağı izlenmişti. Niye kaldırdın onu?
Kaldırmak zorunda oldum. Hem videoda farklı bir şey gözüküyordu. Bu durum yorumlarda bayağı şey yaptılar. Kaldırmak istiyordum daha doğrusu.
Hı hı.
Çünkü videoda gerçekten izleyenler de görür. Değişik bir şey gözüküyordu. O da bana sıkıntı çıkarttığı için ben de kaldırmak istiyordum.
O değişik bir şey ne?
Yani değişik bir şey. İzleyenler görmüş zaten. Hepsi yoruma yazmıştı.
Arkadaşlar, o videoyu kim ekran videosu çektiyse bana atabilir mi tekrar kontrol? <laughs>
İzletip gösteririm ben sana. Bu şekilde.
Ha, iyi, güzel. Yani Shell'le bir ilgisi yok.
Bu yüzden kaldı. Shell'le bir ilgisi yok.
<laughs> Tamam. Peki öyle olsun. Olay sadece ondan ibaret değil arkadaşlar. Videoyu kaldırmanın başka sebebi de var. Burada rahat rahat açıklanmıyor. Ben söyleyebilirim.
Hayır.
Ha, yapacak bir şey yok.
<laughs> Opet falan böyle reklam verirse direkt benzin doldurma işlerine falan girebilirim ben. Benzin, pompacı olabilirim yani.
Hangi petrolde pompacı <laughs> olacak?
Mesela Opet olur. Başka ne var ki?
Evet.
Petrol ofisi var.
Tamam.
Ama Shell'e gitmem.
Aynen, Shell artık küsmüş.
Küstüm ben Shell.
Shell'e küstü.
Shell kaliteli ama beni küstürdü kendilerini.
Sayende petrol ofisindeyiz demiş. O zaman Shell kaybetti. <laughs>
Boş ver, ismini çok almayalım ya.
Tamam, Shell'den bahsetmiyoruz bir daha.
<laughs> Bahsetmeyelim ya. Çünkü o da kaliteli bir yer çünkü ismini ama şey yapmak gerekiyor.
Tamam, okey. Evet, çok kaliteli bir yer ama neyse, çok da fazla girmeye gerek yok. Çok sevdiğim bir soruydu bu gerçekten. Ayak numaran kaç?
Bunu kaç kişi sormuş?
<laughs> Çok kişi sormuştu.
Evet. Ayak numaram 36,5.
Ayak numara. Evet, 36,5.
<laughs> Ve bir de ayağıma çok dikkatli baktığınız için topuklu ayakkabı giydiğimde video çekerken üstüne peri yaptırdım.
Hı hı.
Daha güzel gözüksün diye. Bu şekilde. Ayağıma sizin yüzünüzden dövme yaptırdım yani.
36,5. Ne dövmesi yaptırdın? 36,5 dövmesi.
Yok, 36,5 dövmesi değil, peri dövmesi yaptırdım.
Mesela sen şu anda 36,5 ayaklara sahipsin ya. Hindistan'da daha çabuk ünlü olursun.
Gerçekten mi?
Evet. <laughs>
O zaman ben Hindistan'a gideyim.
Evet, Hindistan'da 36,5 çok çok önemli.
Vallahi mı?
Evet.
Ay çok iyi o zaman.
36,5'la yemek bile yapıyorlar.
Harika.
<laughs>
<laughs>
<laughs> O kadar popüler yani 36,5 olayı. Evet, ayak sorusunda geçtim. Sırada ne varmış?
Taktılar ayağıma zaten ya.
Ayağına taktılar, evet. Ayak fantezisi olanlar var.
Yemin ederim öyle.
Evet, ayak fantezisi.
Şaka yapmıyorum bu arada. Zaten cevap evet, ayağını gönder diyor bana.
Ayağını gönder.
İban atıyor, İban at diyor bana. Bir de diyor ki ayağını gönder diyor.
Gönderiyor musun ayak?
Yok, ne göndereceğim?
Arkadaşlar bana ayak gönderin deyin. İban atabilirim.
<laughs>
Ayaklarım bu arada 42,5.
Ay.
Aynen. 43,5. Ne oldu ya? Erkek dediğin 47 mi giymeli falan mı? Ne bileyim, buraları böyle böyle bir şeylerden bahsettin. Onu da 47 diye beklersin diye düşündüm.
<laughs> Yok.
Tofaş mı BMW mi keyif açısından? Girişte ben bu soruyu söylemiştim ama sen yine de cevap ver.
Ama keyif açısından söyleyeyim tekrar.
Hı hı.
BMW nasıl desem çok güzel bir araba ama Tofaş mesela BMW'nin düğmesi var. Oturduğun yeri yükseltiyor. Ondan sonra ısıtma koltuğu falan var ama Tofaş'ta bunların hiçbirisi yok. Bir de giderken böyle sekip sekip duruyorsunuz böyle. Ama BMW bence daha rahat keyif açısından.
Harika. Çok iyi. Evet, sorular biraz gerçekten çok ilginçti ama bir tane yakın bir soru aldım. En azından tatlı olsun diye.
Ne var?
Hiç dudaktan öpüştün mü?
Yani bu nasıl bir soru ya?
Ya evet ya. Tabii ki de öpüşmüştür yani.
Bu insan yani hayır.
Böyle bir soru sorulur mu?
Öpüşmedi. <laughs> Bu nasıl bir soru ya?
Gerçekten mi? Öpüşmedin mi hiç? Ha, sen ailenle yaşıyordun zaten.
Yok yok. Evet. Ben aile kızıyım. Böyle şeylere karşıyım.
Aynen. Aile, anne baban izlediyse
Adam olun, akıllı olun, bana böyle sorular sormayın.
böyle sorular sormayın da daha ne sorular vardı. Bu en masumu.
En masumu daha kötü sorular vardı.
Evet.
Biliyorsunuz ki engelliyorum. Böyle gerizekalı gibi sorular sormayın.
Ama engelleyerek yetiştiremezsin. Boş ver, sorsunlar. İstatistik alıyorsun. Boş ver, çok önemli ya. Pardon program için. <laughs> Evet.
Ama neler vardı gördün değil mi?
Ama güzel soruymuş ya. Yani böyle bir soru sorulur mu? Tabii ki de yani.
<laughs>
Evet. Hiç estetik yaptırdın mı? Yaptırdıysan nerelere yaptırdın?
Doğru söylemek gerekirse sadece burnuma yaptırdım ama burnumda da çok büyük bir değişiklik olmadı.
Hı hı.
Sadece ucunu küçülttürdüm. Buralarına hiç dokundurmadım bile. Ufak bir estetiğim var.
Ben dokundurma. Evet.
Yani ufak.
Burun estetiği var sadece.
Evet ama zaten böyleydi burnum.
Zaten güzelim diyor ama burun estetiği yaptırarak daha güzel oldum diyor.
<laughs> Hayır. Evet.
O yüzden bana saçma sapan sorular saçma sapan sorular sorup beni büyütmeye devam edin diyor.
Evet.
<laughs>
Belki şey yaptırabilirim. Yani <clears throat> böyle göğüs estetiği yaptırıyorlar ya, silikon.
Göğüs mü yaptıracaksın?
Ama benim isterim yani onu ya.
Yok, göğüs yaptırmana gerek yok, böyle değil. <laughs>
Buraya atmıyorsun bak.
Burayı özellikle atacağım.
Ya güzellik salonu var ya, reklam verdiriyor.
Evet.
İsmini vermeyeyim şimdi, reklam orada oluyor oraya da.
Tamam.
Orası yapıyormuş güzel. Eğer beni istiyorsanız ben yaptırmak istiyorum. Direkt alın beni ameliyata.
Ha, sana sponsor ayarlayalım o zaman öyle.
Evet evet.
İstiyorsan ama yaptırma bence, gerek yok. E sen aileyle yaşıyorsun bir de.
Yaptırmıyorum.
Daha hiç öpüşmemişsin.
Ya ne yapacağım? Ya ne yapacağım yani?
Yani daha masumsun.
Ben evet doğru söylüyorsun.
Tabii canım, hiç girme bence o şeylere.
Protez tırnaklarım bile yok.
Gerçekten sen çok doğal geldin.
E ne yapayım?
Niye doğal geldin? Makyaj falan yapmamışsın. Doğru. <laughs>
<laughs>
Sevgilin var mı? Kesin vardır yazmış.
Sevgilim kesin cevaplamazsın demiş. Ben soru sorduruyorum ama hiçbirisini cevaplamıyorum. O yüzden <laughs> öyle söylemiş.
Evet, biliyorlar çünkü.
Benim sevgilim var gibi yok gibi. <laughs>
Evet, sevgilisi var gibi yok gibi. Yani
Nasıl desem? Şu an var ama ben çok dengesiz birisi olduğumdan dolayı yükselenim terazi, burcum kova.
çok. Evet. Ben teraziyim bu arada.
Evet, biraz dengesiz olduğumdan dolayı canım sıkılınca ayrılıyorum.
Evet. Hı hı.
Böyle özleyince de geri dönüyorum yani. O da kabul ediyor sağ olsun.
Evet. Benim modum düştü biraz ya.
<laughs>
Benim biraz modumu düşürdün.
O şekilde.
Sevgilin olduğunu bilseydim davet etmem. <laughs> Nasıl sevgilin?
Öyle arada ayrılıyorum ama <laughs> arada
Nasıl? Ha, arada mı? Ha, sen arada ayrılınca biz konuşuyoruz.
ayrılıyorum. Yok.
Evet, tamam. Tamam.
<laughs> Çocuk bunu görse çok üzülecek.
Girmeyelim o konuya. Gerçekten mi?
Evet.
Çocuk bunu izleyecek mi? Engelle.
İzler tabii. Hayır ya, kafayı mı yedin?
Şaka yaptım. Şaka yapıyoruz bu arada.
İkizler Burcu bir de.
İkizler Burcu mu? Ayrıl.
<laughs> En iyi anlaştığım burç terazi, sonra yengeç.
<laughs> Yok yok. Hı hı.
Bu kadar.
Bu kadar. Ya terazilerle herkes anlaşıyor bu arada. Geçen de bir hanımefendi geldi buraya. Kendisi terazi burcunu çok kötüledi.
Hmm.
Gerçekten. İnanılmaz zeki bir burçmuş. Okey. Ama senden o enerjiyi alamadığında seni hemen bırakıyormuş yani. Böyle bir şey.
Evet ben de öyleyim ya.
Evet, ben de öyle.
Sıkılıyorum hemen. Niye ben çok sıkılıyorum her şeyden bilmiyorum.
Niye sıkılıyorsun? Kendinle barışık mısın?
Gerçekten ben ciddi bir ilişki yapamıyorum ya.
Yapma zaten ciddi bir ilişki. Kaç yaşındasın?
Ben söyledim ya 2003'lüyüm.
Tamam. Niye ciddi ilişki yapacaksın?
14 Şubat'ta da 21 olacağım.
Yapma zaten ciddi ilişki. Bu dönemde ciddi ilişki mi yapılır?
Düşünmem gerekiyor.
Düşünüyorum o zaman varım demiş. Kimdi? Descartes mi? Şey.
Düşüneyim.
Düşün. Evet, o zaman şimdi gelecekle ilgili ne planların var bunu sorayım. Yani şu an hedeflerin ne, ne yapmayı düşünüyorsun? Yakın zamanda var mı program? Biz programlara başlayacağız zaten burada beraber.
Ya aslında benim şöyle bir fikrim vardı. Biraz değişti. Kısmetse Olur'a gitmek istiyordum ben. Hani orada daha çok hani
Tamam.
Yani nasıl desem daha güzel kitleye ulaşırım gibisinden. Bir de hani ilişki falan yaşarım hem bu şekilde dedim. Ama maalesef ki
Hı hı. Belki ilk öpüşmeni orada <laughs> yaşarsın.
bu düşünceden birazcık koptum.
Tamam. Neden koptun? Biz burada da kısmetse olur tarzı program çekeceğiz. Başta sen varsın. Evet.
Gerçekten mi? Bilmiyorum ya. Kısmetse olarak gitmeli miyim sizce? Gideyim mi gitmeyeyim mi bilmiyorum.
Kısmetse olur'a gitmeli mi sizce? Bence gitme.
Gitmiyorum.
Kısmetse olur'u sen yap. Evet, kısmetse olur yapacağız arkadaşlar.
Gerçekten mi?
Evet.
Tamam. Olur o zaman.
Aynen. Adını başka bir versiyon yapıp kısmetse olur yapacağız. Kısmetse olur da dava açmaya hazırlandı şu an. <laughs> Ben bunu söyledim diye şu an kısmetse olur bize dava açmaya başladı bile şimdi. Yok ya, biz öyle bir şey düşünüyoruz zaten, yapacağız ya.
Yok canım, daha neler. Aynen yapalım ya böyle bir şey.
Yapalım yapalım tabii ki de ya, alanımız var, her şeyimiz var. Güzel bir kadın da var yani.
Aynen.
Kafalar biz oluruz.
Aynen yapalım. Başvuru falan yapalım.
Evet, başvuru açacağız.
Başvuru şeyi açalım.
Tamam.
Başvursunlar, benim takipçilerimden de alalım birkaç kişi yani.
He.
Çünkü benimkiler çok yakışıklı.
O zaman şey yapalım. Senin takipçilerinle özel program yapalım. Senin takipçin karavan koyacağız. Takipçilerinle tanışacaksın. Ben seçeceğim. O yakışıklılardan hoşlanıyorsun ya.
Tamam.
Aynen. Belki ilk öpüşmeni o zaman <laughs> gerçekleştiririz.
Bunu paylaşmıyorsun.
Evet, ilk. Ya bunu kesinlikle paylaşmayacağımı biliyorsunuz arkadaşlar. Yani anne babası izliyor. Sonra bir daha göndermez.
Evet.
Yo, biz terbiyeli aile çocuklarıyız bu arada.
Geçen birisi video yapmış.
Hı hı.
Videonun arkasına değişik bir şarkı koymuş. O videoyu atmış.
Hı hı.
Babamın karşısına çıktı o video. Var ya, mahvetti o video bizi ya. Ama ben bir şekilde yolunu buldurup bir sosyal medyacı arkadaşıma yok ettirdim.
Bir şey söyleyeceğim. Biz bu programı yapıyoruz. Baban karışmaz herhalde programa.
Ha, yok yok, bunda bir şey yok zaten.
Eğlenceli program yapıyoruz. Tabii canım, o soruların hepsini sormadım yani.
Sen daha benim babamı tanımıyorsun.
Tanışırız akşam.
Terledin.
Akşam evet, baba deyince bir terlemeye başladım. Akşam o zaman babanla tanışırız. Bir kahvesini içeriz.
Evet.
Babam beni sever bu arada.
Babam kahve içmeyi pek sevmez.
Ayran içeriz.
Yok, onu da sevmez.
Alkol?
Seviyor.
Ben alkol sevmiyorum, kullanmıyorum. <laughs> Evet, ne söylemek istersin takipçilerine? Takipçilerini neler bekliyor?
Yani daha çok video çekip üretmeye devam edeceğim. Siz de nasıl desem benim çekmemi istediğiniz videoları bana atıp yani biz de beğenirsek burada bu stüdyoda çekebiliriz.
Evet, lütfen düzgün şeyler isteyin. Yani istekleriniz biraz farklı oluyor. Anlıyorum, erkeksiniz, Türkiye'de yaşıyorsunuz. Ben de bir erkeğim.
Yani adam akıllı şeyler seçin yani.
Evet, çünkü sordukları soruların çoğu çok güzel sorulardı. <laughs> Yani <laughs> o sorulardan sonra bile ben...
Hatta bir tane daha bakalım mı şu an?
Hadi gel bakalım. Biraz hazır şimdi gelenlere bakalım.
Gerçekten ben şok.
Evet, 1500 soru olmuş.
Şaka yapıyorsun. Daha bir saat olmadı paylaşalı.
Senin annen arı mı?
60 bin kişi görmüş.
Bal gibi falan filan.
Ha, bir dakika, ben okurum ya senin yerine. Sen neden doğdun değişik varlık hoşt.
<laughs> Onu yazan kim biliyor musun peki?
Sen annen arı mı? İrem Benli.
İrem Benli, o benim kardeşim.
Kardeşin mi?
Evet, bana hoş diyor.
Kıskanç.
Evet, kıskanç, eve gidince yok.
Kıskanıyor seni. Senin annen arı mı bal gibi kardeşini yapmış, evet.
Evet.
Kendisini övüyor şu an. Hadi Şeyma'yı da al gel fotoğraf çekimine. Ha böyle seni çağırıyorlar sürekli.
Balıkesir'e kaç kere geldin? 2-3 kere geldim. Seviyorum Balıkesir'i.
Abla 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 abla. Abla diyorsunuz. Neler neler yazıyorsunuz. Hiç caiz değil yaptınız. Galerindeki en saçma fotoğrafın.
Bakalım mı bir?
Hadi gel. Anam galerisine gireceğiz. İnşallah sıkıntı yaşamayız.
Bir saniye.
Yok, gizli gizli şey yapıyor zaten. O ben baktım galerisine neler neler var. Oo.
Aa, vallahi hiçbir şey yok.
Size göstersem galerisini neler var.
Yok ya. En saçma bir şey yok ki ya.
Kayboldum ya. Yok, düzgün bir şey yoktu zaten. Anne, ailenle yaşıyorsun.
Yalan söyleme.
O fotoğraflar niye var anlamadım.
Ya yalan konuşma ya.
<laughs> Allah'tan ailesiyle yaşıyor ya, yoksa tek yaşasa hiç düşünemiyorum.
Yani bir şey yok öyle değişik ya.
E tabii canım.
Kulüpte falan fotoğraflarım var. Onun haricinde başka bir şey yok.
Aynen.
Yemin ederim yok ya. Öf.
Yemin etmene gerek yok. Biliyorlar olmadığını.
Gerçekten saçma sapan hiçbir şey yok. Bir tane erkek arkadaşımın annesinin numarası varmış burada. <laughs> Başka da bir şey yok.
He, erkek arkadaşı olmuş. Kaç tane oldu şimdiye kadar? Bak bildirim geldi.
Şu an ne kadar 2 tane falan oldu.
Getir. 2 tane mi oldu şimdiye kadar?
2, 2, 3. Aynen.
Vay be, helal olsun. Tebrik ederim, azimlisin. <laughs> Bu konuda da sakinsin.
O da liseye giderken bir tane olmuştu. Onun ismi de Ozan'dı.
Evet.
Bir tanesinin ismi...
Ozan izliyorsan artık eski oldu, kusura bakma.
Ya Ozan ne yapayım daha onu ben. Bir de Berkay vardı. Öbürküsünü zaten hatırlamıyorum bile.
Berkay hala peşinden koşuyor olabilir mi Berkay? Ne bileyim, öyle hissettim şu an, hislerim kuvvetlidir. <laughs>
Ya peşimden niye koşsun ya?
Ne bileyim.
Normal arkadaş olarak yolumuza devam ediyoruz.
Yok be. İşte hislerim kuvvetli, boşuna demiyorum. Arkadaşlar eski sevgiliden arkadaş olmaz. Bundan vazgeçin. Öyle bir dünya yok. Eski eskide kaldı. Siz geleceğe bakmak zorundasınız. Aldınız aldınız, önünüze bakın. Sude gibi yapmayın.
O şekilde.
Evet. Gerçekten arkadaş olarak iyi anlaşıyor musunuz?
Anlaşıyoruz tabii ki de.
Evet, programın sonuna geldik. Bu program gerçekten <laughs> saçma bir yere doğru gidiyor. <laughs> Böyle. Sen ciddisin.
Ciddiyim ya. Mesela buradan oy alacak benim birazdan.
Ha, seni birazdan o buradan alacak.
Evet. <laughs>
Seninle tanışmak istiyorum kanka. <laughs> Evet, güzelmiş. Yani bu olaydan sonra programı daha fazla uzatmayacağım.
Öyle yani.
Çünkü kaldıramam daha fazlasını. Bu bana yeterince yetti.
Bak bu da benim eski sevgilim, ilk sevgilim. Birinci.
Ege sana benziyor.
Ege, ben sana demiştim sana benziyor diye.
Evet.
Çocuk bu.
Gerçekten sana benziyor.
Ay nasıl bakışıyoruz baksana.
Çocuğu gösterme. Evet, sen çok aşık bakmışsın. Sanırım ilklerden biri o.
Evet, ben ilk onu seviyordum o yüzden.
Ne oldu? Niye ayrıldınız? Tamam, boş ver, o konulara girmeyelim. Baban izliyor.
Evet.
Evet. Bizde de Ege var.
Ege şöyle geç bakayım sana bir.
Çok benziyor. Evet.
Air Force'un mu var azıcık? Air Force mu?
Şu an Ege.
Of. Air Force. Dövmeler de var. Çizik var mı kaşta?
Çok iyi.
Saçında var mı?
Şu an herkes Ege'yi merak ediyor aslında.
Olsun. Tamam Ege, seni bir düşüneyim ya.
Evet. Yani bence Ege ile çok güzel bir ilişkiniz olabilir.
Evet.
Bu zaten ayrıldınız. Gelen seni alan kişi kıskanmaz herhalde.
Kıskanır.
Kıskanır mı? Bu ne biçim ayrılık ya, yemin ediyorum.
Ya ben böyleyim ya. Toksik ilişkileri seviyorum.
Güzel. Toksik ilişkinde başarılar diliyorum. Bir programın daha sonuna geliyoruz. Sen istersen son olarak bir şeyler söyleyebilirsin. Zaten yeterince soğuttun.
<laughs> Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bütün takipçilerimi gerçekten. Buluşma yapmak istiyorum. Hepinizi görmek, konuşmak istiyorum. Bu şekilde sizi çok seviyorum.
Buluşmayı nerede yapacaksın?
Bilmiyorum.
Bence o buluşmayı çok da hayırlı bir şekilde yapacağını düşünme.
<laughs> Siz de buluşma yaparken...
<laughs> Çok hayırlı bir buluşma olmaz. <coughs>
Hayır, benim takipçilerim beni çok güzel koruyor.
Ya biliyorum, seni inanılmaz koruyorlar, seviyorlar seni.
Adamın dipleri onlar. Evet, öyle gerizekalı gibi yazanlar çoluk çocuk zaten.
Evet, ben çok gördüm. Niye öyle saçma sapan şeyler yazmışlar?
Küçüktü, görmedin mi? Normalde çok yakışıklı efendi takipçilerim var benim.
Benim onlara sözüm yok arkadaşlar, lütfen.
Çok seviyorum ben onları. Buluşma yapacağım.
Evet, sende kaliteli insanlar da var ama...
Evet. Son olarak da şöyle bir şey istiyorum.
Evet.
Buluşma falan yapalım. Ben hepinizi görmek, konuşmak istiyorum. Arabanızla falan gelin.
Aa, öyle bir şey yapalım mı?
Aynen.
Arabayla ilgili bir şey yapalım şimdi.
Aynen. Mesela en güzel soruyu soran veya en güzel içeriği bana söyleyen birisinin arabasıyla video çekilir.
Tamam, okey. Anlaştık.
Anlaştık.
En güzel içerik fikrini sana veren ve sana en güzel soruyu soran kişinin arabasıyla içerik üreteceğiz.
Tamam.
Adam ne kar yapacak? Benzin parasını biz vereceğiz, o mu karşılayacak? Şaka yaptım.
Her şeyi o yapacak yani, ben arabasıyla video çekiyorum. Benim normalde video başına ne kadar alıyorum?
Evet, doğru doğru. Çok alıyorsun ki hiç girmeyelim o konulara.
Ne kadar alıyorum? Hiç girmeyelim bence bu kadar.
Aynen öyle.
<laughs>
Onu da konuştuk artık.
Mesela bir tane takipçim şey de yaptırabilir. Benim ismimi koluna yazdırabilir veya gözlerimi ensesine yaptırabilir.
Ha, yönlendiriyorsun bir de.
<laughs>
Çok iyiymiş. Ben kadın olmak isterdim şu an gerçekten.
Niye ki? Çok güzel bir şey.
Evet, kadın olmak güzel bir şey. Hiç kimseye ihtiyacın olmuyor.
İsmim ya, ben olmazsam ve Sude isminde birisini bulurum. Ne olacak zaten?
Ya Sude gibi birisini bulamazsa ya da Sude isminde. Ne yapacak o dövmeyi?
Üstünü kapattırır canım yani, ölecek hali yok ya.
Şey mi? Kız şey mi diyecek? Gelecekten mi geldin? Sen gelmeden ben zaten hazırlamıştım dövmeyi falan. Bu Sude o Sude değil.
Hayır, mesela ben erkek oldum düşün. Sude yazdırdım değil mi koluma?
Tamam.
Yeni tanıştım Sude isimli birisiyle.
Tamam.
Buraya kadar uzun bir şey giyerim, kız görmesin. Ona şey devam et.
Yok, kızın zaten onu görebileceği bir an olacak zaten. O zaman ne yapacak?
Ya hayır, ben sana yaptırdım diye sürpriz yapacağım. Mesela.
He.
Ya sen bilmiyorsun bu işleri, ben sana öğreteceğim.
İyiymiş. Tamam, bana öğret. Çünkü Türkiye'de genelde 2 günde onu görüyorlar da. <laughs> 2 gün geçmeden onu görüyorlar da. Yani o kadar da hızlı yazması o dövmeyi çok mantıklı olmayacak gibi geldi.
Hayır çok... Ya kapattırsın o zaman.
Bence sana olan aşkını ilan etmeleri yeterli olur.
Yani mesela adresimi çok istemişsiniz. Demişsiniz ki adresini paylaşamazsın açık açık. Paylaşırım.
Paylaş.
Ne yapacaklar? Onu söylesinler. Ben paylaşayım mesela.
Adresini paylaşacaksın.
Ha.
Buranın adresini verme de.
<laughs> Buranın adresini söyler misin kulağıma?
<laughs>
Ben devam edeyim.
Urfa kasap.
<laughs> Ya her neyse işte.
Evet.
Adresimi istemişsiniz. Ne yapacaksanız yazın.
Hediye gönderecekler sana.
Hediye gönderecekseniz ben size adresimi vereyim. Ama böyle değişik değişik şeyler göndermeyin.
Aynen.
Adam akıllı şeyler.
Ben senin hayranın olmuş olsam, sen bana adres göndersen ben gelirim.
Sen mi gelirsin?
Benden değerli bir şey var mı? Önce sen.
Ya öyle diye.
Sen daha değerlisin, ben gelirim.
Yani ben o evde ailemle de yaşıyorum. Bence bir şey göndersin. Gönderdiği şeyin altına da ismini yazsın.
Bu şey mi? Biz artık programı şeye çevirdik. Evet arkadaşlar, gönderin. <laughs>
Gönderin.
Vay be, çok değişik, ilginç bir program oldu.
Ya her neyse şaka yapıyorum.
Sevdim. Şaka yapıyor ama siz yine de gönderebilirsiniz.
Vardığınız yer. Yok, adresimi vermeyeceğim zaten.
Hı hı.
Buluşma yaptığımız zaman gelebilirsiniz. Herkes arabasına Sude'ye rezerve yazdırsın.
Ha, buluşma yapacaksın. Şey yapabiliriz bak Sude. Seninle bir tiyatro oyunu tarzı bir şey yapalım.
Hı hı.
Burada 800 kişilik bir tane yerimiz var. Sahne var, evet.
Harbiden mi?
Sahneye çıkalım, hayranların hepsi gelsin.
Yok ya.
Evet.
Sevmezler ki öyle şeyi. Çok sıkıcı olur.
Niye?
Ne işleri var?
Orada program yapmış olacağız. Esprili, komik, güzel geçecek. Zaten program kaosa dönebilir. Çünkü oraya herkes senin için geliyor ve sen bir tanesin. Onlar 1000 kişi. Yani 1000 kişiye nasıl yeteceksin?
Sen neler sorabileceğini biliyor musun peki?
Evet. Biz oraya oturduğumuzda inanılmaz eğlenir herkes.
Öyle mi dersin?
Tabii canım, eğlenir. Niye eğlenmesinler ki?
Olabilir.
Biz eğleneceğiz, onlar da eğlenir.
Olabilir.
Evet, yani olabilir. Bence öyle.
Bu şekilde yolumuza devam edelim.
Hamdi Bey'in yeni teklifi. Evet. Programı sen bitirebilirsin.
Kimle konuşuyorum şu an?
Hamdi Bey'le.
Ne diyeceğim ona?
Şey diyeceksin, programı bitirelim mi, bize para verecek misiniz diyor.
Programı bitirelim mi Hamdi Bey? Bize para verecek misiniz?
Evet, ne diyor?
Evet, bitirebiliriz diyor.
Evet, bitirebiliriz mi diyor.
Hı hı, dolar verecekmiş bize İvan atıyor.
Çalışmıyor ki, fişi yok. <laughs>
Tamam, artık kapatalım. Yeter. Sıkıldım. Her şeyden çok çabuk sıkılıyorum.
Evet, onu fark ettik zaten. Bir programın daha sonuna geldik. Mutlu kalın, hoşça kalın.